Selam. Bugün e, Balıkesir ilimizin Erdek ilçesinde tatil yapma, yapma amaçlı olarak geldiğimiz yerde tabi tarihi eserleri de geziyoruz. E, malum yirmi dört Haziran öncesi seçim vesilesiyle insanlar e, seçim malzemesi olarak kullandığı ibadetler var. İnsanlar oralara gidiyorlar. E, cemaate e, ulaşmaya çalışıyorlar. Namaz kıldılar, dua ettiler ama seçim malzemesi olarak kullanan insanlar var. Seçim bitti. Dolayısıyla seçimden sonra asıl e, insanların tekrar oralara gidip e, cemaatimizi, ibadethanelerimizi uğramamız, oralardaki durumları görmemiz gerekir. Biz de işte e, tarihi cami olarak Erdek'te tarihi cami olarak geldiğimiz e, Çarşı Cami olarak bilinen Hacı Ömer Camisi yaklaşık yüz seksen, yüz doksan, iki yüz yıllarına tekabül ediyor. Öyle bir eski bir tarihi cami. Ee, Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Demişler ki hocam kıyamet ne zaman kopacak diye. E, tabii her şeyin bir sonu var. Yani yaşayan her canlının bir sonu var. Çiçeğin, hayvanların, tabii bununla beraber insanın da belirli bir zaman sonra ölümle gerçekleşen bir son var. Her şeyin bir sonu olduğunu bilinir ve dolayısıyla hocaya böyle bir soru sormuşlar. Demişler ki kıyamet ne zaman kopacak, dünya ne zaman sonlanacak diye sormuşlar. Nasrettin Hoca demiş ki büyük kıyamet mi, küçük kıyamet mi diye sormuşlar. <clears throat> Sormuş. Tabii bunun üzerine bu soruyu soranlar tekrar hocaya demişler ki hocam kıyametin büyüğü küçüğü mü olur? Kıyamet koptuğu zaman iş biter demişler. Nasrettin Hoca şöyle cevap veriyor. Eşim ölürse, hanım ölürse küçük kıyamet, ben ölürsem büyük kıyamet diye söylemiş, böyle cevap vermiş. Dolayısıyla İnsan hayatı e, sonlandığında gerçekte kıyamet kopmuş oluyor. Çünkü artık bu dünyayla işi bitmiş oluyor. Artık manevi olarak başka bir aleme yolculuğa başlamış oluyor. Tabii bizim inanışlarımız gereği böyledir. Tabii insanların birçoğu farklı yorumlayabilir ama var olan bir ruh var. O ruhun nereye gittiği herkes bunu düşün, düşünüyor. Dolayısıyla e, var olan başka bir aleme gittiği söylenir, bilinir. Tabii bu kıyametin kopması anlamına gelir. E, normalde Nasrettin Hoca'ya baktığımızda Nasrettin demek e, Nusret'ten geliyor. Nasrettin Hocamız e, Eskişehir'de doğmuş. Konya tarafında, Akşehir tarafında yerleşmiş. Orada imamlık yapmış, kadılık yapmış. Böyle bir e, özgeçmişi var. Tabii e, neşeli, muhabbetli, insanları güldüren, düşündüren, böyle farklı bir kimliğe sahip. E, Allah'ın yardımı anlamına gelen Nasrettin Hoca olarak bildiğimiz e, böyle bir karaktere sahip, e, kültürümüzde büyük yer alan, sevilen bir insan olarak biliriz. Fıkralarıyla hem güleriz, hem düşünürüz, hem ders alırız. Böyle bir durumdayız. Böyle bir olaydayız. E, tabii Nasrettin Hoca Bunu anlattığında aslında kıyametin kopacağı anlamına geldiğini söylemiyor. E, Peygamber Efendimizin şöyle bir hadis-i şerif var. Siz kıyametin kopacağını bilseniz dahi elinizdeki ağacı dikmeyi ihmal etmeyiniz de bir hadis var. Gerçi cami önlerinde bilirsiniz, ee, bizim Osmanlı tarihinde çınar ağacı çok meşhurdur. Çınar ağacı tarihi bir çınar ağacı. İki tarafta var. Daha hala dimdik ayakta. Tabi bilinçsiz insanların eline geçtiğinde kazı esnasında, tadilat esnasında köklerine zarar verebilir. Çınarın kurumasına neden olabilir. E, tabi çınar, çınarlar daha hala dimdik ayakta. Osmanlı Devleti, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçmesiyle daha hala aynı eserler devam ediyor. Demek istediğim mevzu şu. E, ülkede adalet, hukuk, yasa bunlar yok olduğu zaman aslında toplumlar helak olur. E, kargaşa olur. Toplumlar yok olur. Tarihte, Kur'an'da bunların birçok örneği var. Aslında Nasrettin Hoca bunu söylemeye çalışıyor. Ad kavmi, Lut kavmi, Semud kavmi, Nuh kavmi bunlar toplum olarak, toplumsal olarak helak olmuş, yok olmuş insanlar. Bunlar ne oluyor diye sorduğunda aslında kıyametin koptuğunu zannediyor diyorlar. Aslında kıyamet kopmuyor. Onlar helak oldular, gittiler. İşte Allah Resulü de öyle, e, hadisi de bu. Siz kıyametin kopacağını bilseniz dahi elinizdeki ağacı dikin diyor. Aslında kıyamet e, sizin bildiğiniz tarihte kopacak değildir. Dünya uzun yıllar yaşayabilir, e, uzun yıllar ayakta durabilir. Bunun kıyametin kopacağını ancak Cenab-ı Allah bilir. Bizim adaleti, hukuku bunu sağlamamız gerekir. Haksızlığı önlememiz gerekir. Eşit bir şekilde e, halkımıza, milletimize e, hukuku yansıtmamız gerekir. Dolayısıyla toplum huzur ve barış içinde olacaktır. Nasrettin Hoca bunu söylemeye çalışmış aslında. Caminin birçok yerlerine aslında çekim yaptım. Umarım e, çalışmalar hızla devam ediyor. Bazen iki, bazen dört kişiyle çalışmaya devam ediyor. Tabii bu iki üç kişinin çalışmasıyla bu iş bitecek bir iş değildir. E, tabii tarihi bir yapıdır. Bu tarihi yapı elbette tarihi esere uygun bir şekilde yapılmalıdır. Ekstra bitmesi için gerekli yatırımın, e, sermayenin altyapısı verilmeli ve hızlandırmalı ve takip edilmelidir. Tabii işçilere çok e, az bir işçiyle yüklenmek yanlıştır. Umarım esnaf bekliyor, en kısa zamanda açılacak. Tekrar sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bunu takıp en üstüne takacağım.
Kaba rüzgar gibi boşa dolaşma, çalıya çırpıya değip iyileşme, toz toz topraklara karışma, harman yeri gibi es deli gönül. Evet, Afyonkarahisar e, Kalesi'nin hemen altında, dibinde, e, Ulu Cami'nin yanında eski tarihi evler var. E, bu tarihi evlerde sizi buraya tatil amaçlı olarak geldiğiniz zaman geri dönerken hediyelik eşyalar satılıyor. Bu hediyelik eşyalar için bir sürü sergiler var, yerler var. Ee, tabii burada birkaç tanesi size göstereceğim. Benim dikkatimi çekenler Görüyorsunuz. Bu eskiden hakimlerin, savcıların e, karar verirken kullandıkları çekiç değil. Bu evinizde ceviz, badem, buyurun Sayın amca, rahatsız olmayın.
Hoş geldin.
Kırmak için kullanılan bir ağaçtan yapılmış çekiç. Tabii siz evinizde otururken e, şey olarak düşünün, e, site olarak düşünün. Bu sitede tabii bunu tak tak vurmanız doğru değil. Bu kararları verirken iyi düşünmeniz gerekiyor ama hediyelik eşya olarak almanızda fayda var. Kırıyorsunuz, bunun içine koyuyorsunuz. Güzel bir süs eşyası.